Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir haber ve bu haberin güzel bir analiziyle birlikteyiz. Ee, Wargaming yediye yedi savaş modunu dört günlüğüne yirmi dokuz Nisan'dan üç Mayıs'a kadar etkin edecek. Ama bu et-, yediye yedi modunda gerçekten iyi düşünülmüş, iyi tasarlanmış, yeni gelen, e, özellikler barınıyor. Bu özellikleri inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Şimdi özellikleri okumaya başlarsak. Savaş sisi. Bu döngü, bu dövüş döngüsünde savaş sisi mekanizması bulunuyor. Bu savaş sisi klan savaşlarında kullanılanların bir benzeri, aynısı. Rakibin tanklarını ve onlar sizin tanklarınızı göremeyecekler. Yani taktiğinizi direkt, e, hızlı bir şekilde oynamanızı önleyecek bu. Hani rakipte ne var bilemeyeceksiniz. Yani bir çalın içinde dört bin beş çıkıp size tek atabilir eğer medium tank oynuyorsanız. Dikkatli oynamalısınız. Yavaş yavaş hızlıca bitmesini, savaşın hızlıca bitmesini önleyecek şeylerden biri bu. Ve Wargaming X V M'den kurtulmaya çalışıyor. Bunu net bir şekilde gördüm. Rakiplerin rumuzlarını otomatik bir şekilde engelliyor. Sonunda X V M'in, e, büyük bir sorun yarattığını, e, bir oyuncuya fokus yarattığını farkına varmışlar. Zaten, e, yukarıdaki özelliklerde söylediklerine göre bu savaş gibi kalıcı olmak için gerçekten ümit vaat ediyor diyorlar. Anlayabilmişler. E, gerçekten yaptıkları değişiklikler de hoşuma gitti. Savaş sisi bu şekilde. Hangi tanklara sahip olduğunuzu göremeyecekler. Siz de onlarınkini göremeyeceksiniz ve istatistiklerinize ulaşamayacaklar. Kilit konumlar. Haritalarda kilit konumlar eklemişler. Peki bu ne olacak? Örneğin, e, bir taraftaki kilit konumunu geçirince bir, e, özellik kazanacaksınız. E, bir skill, e, bir yetenek kullan-, kullanabilecek pozisyona geleceksiniz. Yani pozisyonlara gitmek size normalden fazla değer kazandıracak. Peki bu neden iyi benim açımdan? Bu koca takımların tek bir taraftan gitmesini, tek bir tarafa yığılıp, e, eğlencesiz, e, bir maç olmasını engelleyecek. Buna biz İngilizce lemming train diyoruz. Çok karşılaşmışsınızdır standart savaşlarda. Karşı takım bir yerden yallah harala hürele gelir ve siz eşit dağılmışsınızdır. Sizin eşit dağılan taraf doğal olarak az kaldığı için orayı süpürür gelirler kartopu etkisiyle. Yani sürüklendikçe büyürler ve maç bir anda kayıp olur. Ama bu kilit konumları ekleyerek, e, bunu minimuma çekecekler. Yıllardır çok istediğim şeylerden birisi bu. Şu anda Lemming Train'i oyunda engelleyen bir tanecik mekanizma var. O da cap. E, düşman üssünü ele geçirmek.
Eğer bir takım bir taraftan yallah geliyorsa boş bıraktığı taraftan cap yaparak onları counterlayabiliyorsunuz. Ama bu yeterli ve iyi bir çözüm değil benim için. Ama kilit konumlar harika bir şey. Eğer rakip eşit dağılmaz da kilit, diğer kilit konumları boşa bırakırsa diğer kilit konumları ele geçiren tanklar aşağıdaki az sonra inceleyeceğimiz skill'leri kullanarak eksik kalan tarafa destek verebiliyorlar. Bu harika bir şey. Çapı vesaire bilgi veriyor. on beş saniye burada kalmalı diyor. Güzel bir değer. Bu tarafı biraz okursak. Evet, e, kilit konum ele geçirildikten sonra iki dakikalık soğuma süresi olacak. Yani iki dakika içinde tekrar ele geçirilemiyor. Kilit konumu ele geçirdiğinizde elde ettiğiniz skill'lere bir bakalım. Seçtiğiniz alana iki saniye sonra bir hava saldırısı yapılır ve buradaki düşman araçları şoka girer. Bu nedir? Bunun analizini yaparsak kilit konumlar büyük ihtimal ele geçirilmesi zor yerlerde olacak harita tasarımlarında. Ve bu yer ele geçirilirken doğal olarak can kaybedeceksiniz. Rakip takım güvenli noktalarda gerek hull down'da kalarak gerek açı vererek sizin canınızı eksiltecektir. Ama siz büyük ihtimal onlar çok daha iyi korunaklı yerlerden ateş ettiği için ve kendilerini riske atmadıkları için siz onlara vuramayacaksınızdır. Sizin canınız yarıya inmiş veya yüzde yetmişe inmiş, adamlar full olacaktır. Peki neden biz kilit noktayı ele geçirelim? Bize bir şey vermezse bu, bu bunu eşitleyecek işte. Bu adamların bu adamların üstüne bu skill'i atarak, bu yeteneği atarak, e, yeteneği onların da canlarını eksiltebileceksiniz. Hatta onları öldürebileceksiniz. Aynı zamanda şokla birlikte karşı bir saldırı yaparsanız yerlerindeki, e, avantajlarını kaybedip aynı zamanda şokla birlikte onları alt edebileceksiniz. Yani kilit konumu ele geçirmek cidden önemli bir pozisyona geliyor. Can kaybetseniz bile. Teşvik bu ana özelliklerinizi yüzde yirmi geliştiren bir yetenek. Bu kırk ne, ne anlama geliyor? Yani normalde mürettebatlarınızı yüzde yüz olarak düşünürsek komutandan yüzde on, arkadaşlıktan, e, kardeşler takımından yüzde beş ile yüzde yirmi bir gibi oynadığınızı düşünürsek ekstra bir yüz yirmi daha gelecek. yüzde yüz kırk bir gibi çok iyi bir değere ulaşacaksınız. Yani reload'unuz kısalacak, görüş mesafeniz artacak kırk mesa kırk, e, saniyelik bir süre için. Gerçekten iyi bir değer bu da ama çok kullanacağını düşünmüyorum. Diğer yetenekler daha etkin, e, daha oyun kırıcı, keşif uçucu, e, uçuşu konuşabilirsem. Bu da çok yetenekli bir değer. E, bir yere gittiniz, rakip buraya gelmemiş, hatalı oynamışlar. Aldınız ve rakibin hareketini on saniye boyunca görebileceksiniz. Tanklarını görebileceksiniz. Büyük ihtimal ilk kullanılan skill her zaman bu olacak. Güçlü bir noktayı ele geçirdiniz. Çat basacaksınız. Rakibin tüm tankları açık. E, savaş sisi ortadan kalkacak. Hangi tanklara sahip olduklarını öğreneceksiniz.
Nerelerde olduklarını öğreneceksiniz on saniyede. Gerçekten çok iyi bir değer. Rakipler öyle e, sapı saçma yerlerde duramayacak. Eğer bir üssü ele geçiriyorsanız bir çalın içinde falan açıkta duramayacaklar. Oradan çıkmak zorundalar. Çünkü az sonra bu skill'i kullanıp onları açabilirsiniz. Gerçekten iyi düşünülmüş skill'lerim bunun hepsi. dört tane var demeyin. Çok iyiler. Sis perdesi ise oyunun sonlarında oyunu bitirmeye yakın kullanılacak skill'lerden, yeteneklerden bir tanesi. kırk saniyeliğine sis perdesi sürer. Sizin kamuflajınızı arttırır ve rakip görüş mesafesini yüzde altmış altına sahip olur diyor. Örneğin bu nerelerde kullanılacak? Şu andaki harita modlarında etkin değil ama Malinovka gibi açık harita düşünün. Rakibe basmanız gerekiyor. Can puanlarınız eşit. E, rakip çalıların içinde yatıyor. Ve yolda can kaybetmek istemiyorsunuz. Rakibe karşı bir avantajınız var. Sizin dört, onların üç tankı kalmış. Maç sonundasınız. Bitirmek zorundasınız maçı. Ama giderseniz dezavantaj boyutu yolda ölüp e, maç boyunca yaptığınız bütün işler, güzel işler e, çöpe gidebilir. Bu sayede bu yeteneğe sahipseniz rakip kamp yapıyor. Siz güçlü pozisyonlara geçirmişsiniz ve yetenek kullanma hakkınız var. Yolda bunu kullanacaksınız. Sizi göremeyecekler. Diplerine girip e, can puanı ve tank üstünlüğü sebebiyle rakibi hak ettiği gibi yenilgiye uğratabileceksiniz. Gerçekten bu skill'ler iyi tasarlanmış ve bu büyük ihtimal iyi bir akıldan çıkmış. Oyundaki çoğu sorunu e, egale edip düzelten, tamir eden şeylerden birisi bu mod. Yani şu anda dört gün sürecek diye düşünmeyin. Bence yani çok oyun oynamış ve oyundaki mekaniklerin iyi analizini yapan biri olarak bu oyun kipinin çok değerli e, değişikliklere sebep olacağını söyleyebilirim. Burada verdiği ödüllerden bahsediyor. İki, iki boyutlu bir skill ve e, cephanelik sökme kiti verecek size. Bunlar çok önemli değil. E, genel kurallarda on araçlarla katılabileceksiniz ve on dakika sürecek savaşlar. Baş savaş başarımları kazanılmıyor. Günün ilk zaferi ilk burada çarpı iki alabileceksiniz. Künyeler, harita engelleme mümkün değil. Kişisel yedek, klan yedekleri kullanılabilir. Evet, maç eşleştirici. Bu çok e, Wargaming'in yapmasını istediğim şeylerden bir diğer şey. Burada her şey var ya. Benim oyunu düzeltmek için e, ön plana atabileceğim her şeyi hakikaten şunları şunları yapılsa oyun daha iyi hale, hale gelir diye, diyebileceğim şeylerin hepsini koymuşlar. Maç eşleştirici, matchmaking ve takımlar. E, ayrı bir kuyruk oluşturulacak buradaki oynayan oyuncular için. Bu kuyrukta e, ekip başına en fazla, yani takımlarda bir K M T bulunabilecek maksimum.
Bunu isteyerek değil, Wargaming bunu isteyerek değil, olası kötü sonuçlardan e, korunmak için yaptığını söyleyebilirim. Bu gene bir kullanıcıları mutlu etmek için değil, diğer takımın kolay kaybetmesini sağlayamamak, e, önlemek için yapılan bir değişiklik. Çünkü yediye yedi altı tier savaşları, klan savaşları yapan arkadaşlar hemen bilecektir. Eğer iki tane topçu alırsanız rakip sizi paramparça eder. Bir tane topçuyla bile paramparça eder. Eğer rakip topçu alırsa, ki bu savaş kipinde topçu kullanılmayacağını düşünüyorum. Ki bu ayrıca olağanüstü bir güzellik. Çünkü on beş kişide bir kişi olup bir tane topçu olmak, on beş kişinin arkasında saklanmak, on dört kişinin arkasına saklanmak ayrı bir şey. altı kişinin arkasına saklanmak ayrı bir şey. Topçular bu savaşta zevk almayacaklar. Oyun etkileri çok az olacak ve topçu oynanmayacak. Bu harika bir şey. dört tank avcısı, dört hafif tank ve üç tekerlekli araç en fazla. Bunları limitlemişler. Bu tank avcıları, hafif tanklar çok... Hani bunun da bir olması lazımdı. Ama üç yapmışlar. Sebebi de eğer üç tane E B R alırlarsa rakip takım kaybeder büyük ihtimal. Ee, çok açık harita değilse, ki bu açık haritalardan Kum Nehri, Murovanka, diğerleri kapalı. Ee, kolaylıkla can puanı ve güçsüz topun cezalandırılabileceği haritalar. Murovanka'da da çok iş yapamaz. Sadece bir Kum Nehri'nde üç tane tekerlekli araç. Ama işte altıda bir şansla, pardon sekizde bir şansla Kum Nehri'nin gelmesini dua etmeleri için, o, o dua etmeleri lazım o Kum Nehri'nin gelmesi için. Büyük e, dezavantaj. Bunu da keşke bir ve bunu da iki ile sınırlasalarmış. bir K M T'ye dinamik takımlara izin verilir. Takım dengesizliği mümkündür. Bu ne, ne anlama geliyor? Bu Wargaming'i, daha doğrusu World of Tanks'ı çok eskiden oynayan oyuncuların bildiği bir şey. Eğer gece geç saatlerde, o zamanlar matchmaking'de bir sınırlama vardı. Sonradan kaldırdılar. Artık maçlar hep on beş on beş oluyor. Ama eskiden oynayan oyuncular farkına varacaktır, bilecektir bunu. Bizim yediye yedi, yediye sekiz, işte ona sekiz yaptığımız maçlar vardı. Çünkü Wargaming o zamanlar bir, aynı bu şekilde M M'de bir limitlendirmeler vardı. En fazla şu olabilir, en fazla bu olabilir diye. Şu anda hala var. Örneğin genelde sizin takımda yedi seviye E yirmi beş varsa karşı tarafta da bir E yirmi beş oluyor gibi gibi. Ee, ama artık çoğunlukla kaldırıldı o engellemeler. Bu kipte de olabiliyor. Sizin takımda iki kişi, karşı ekipte üç kişi olabiliyor. Ee, bu matchmaking engellemesi, limitlemesi yüzünden. Şu an için gerçekten bana böyle Ümit vaat edici, oyunda heyecan getirecek, gerçekten oyunu iyi noktaya getirecek özellik kiplerden birisi. Umarım kalıcı olur. Hoş bir şey olacak. Gerçekten çok e, sevindim buna. Normalde haberlerin e, analizlerini yapmam. Bu gerçekten <clears throat> oyunu değiştirecek şeylerden birisi. Size on seviye üç tane tank verilecek. Eğer on seviye tanklarınız yoksa. Ama tanktan ve diğer şeylerden bağımsız olarak oynanışı, oyundan aldığınız keyfi olağanüstü miktarda arttıracak. Eğer iyi tanklarınız varsa iki buçuk üç kat daha iyisiniz. İyi seçimleriniz iki buçuk üç kat daha değerli. Takımı trollemek için kötü tanklar, kötü rekabetçi tanklar alırsanız bu seçimleriniz çok daha fazla cezalandırıcı. Örneğin dört bin beş aldınız. Takım bir kişi eksik gibi, yani on beş kişinin içinde gizlenip de sizi koruyan diğer tankların arasında gizlenip de iş yapabiliyorken bu, bu maçta bu kipte yapamazsınız. E, troll seçimler, kötü seçimler gerçekten cezalandırıcı. Yaptığınız kötü seçenekler, kötü oyunculuklar direkt maç kaybetmeye sebep verebilecek veya çok iyi oynadığınız, hani on dört, karşınızda on dört kişi var. İyi bir maç çıkarıyorsunuz diyelim şu andaki on beş on beşte. on dört kişi de iyi bir oyuncu olmakla yedi kişi de oy-, iyi oyuncu olmak arasında gerçekten çok fark var. Ben, e, oyundan çok daha fazla keyif alacağınızı söyleyebilirim. Bu da iki boyutlu skinin gerçekten <laughs> güzel bir mavimsi leopar, daha doğrusu zebra deseni. Hoş olmuş. Evet, analizimizin sonuna geldik. Ee, beni gerçekten sevindiren gelişmeler, geliştirmeler bunlar. Wargaming tarafından görmeyi beklemediğim bir haber gördüm. Evet, bu sabah gördüm. yirmi altısında yayınlanmış. Ama bu sabah gördüm. Hemen de haberini yapmak istedim. Sizle paylaşmak istedim. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Konuşabilirsem. Eğer içeriklerden memnunsanız abone, abone olmanızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.